Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Kadim Gezegen serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün biraz işler falan yoğundu, o yüzden video biraz geç gelebilir. Belki bugüne yetiştirmeye çalışacağım ama tam olarak yetişir mi yetişmez mi emin değilim. İnternet bağlantısının hızıyla belli olacak. Arkadaşlar şimdi bir önceki bölüm çok laglı bir bölümdü, hatırlarsınız. Çok sıkıntı yaşadık. O oldu bu oldu falan fıstık, lakin Mars'tan bayağı materyal topladık arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir sürü dash var. İşte bu copper'lar, cartlar, curtlar. Bu neymiş ya? Bunu geri alalım. Buna gerek yok. İşte red slime'i ek. Belki lazım olur. Atalım. Şimdi nerede bizim görev kitabımız var? Kafalar mafalar yandı arkadaşlar. Şimdi hop. Şimdi Mars'a gittik. Ha, Mars'ta dungeon bulmamız lazım. Bu arada query bitti arkadaşlar. Ben bayağı bir dash yaptım. Dash'leri verdim fırına. Bakın 735 tane dash var. Hatta bunları bir şöyle biraz kompresleyelim ya. Komprese vermiş miydim, vermemiş miydim hatırlamıyorum. Ana. Tek mi lazım? Al sana o zaman tek. Şu da tek. Aynen, hiç kompresini yapmamışım. Kompresini yapsın şimdi. Mars'ta dungeon bulmamız lazımmış. Şöyle bir Mars'a atlayalım. Bakalım durum neymiş. Güzel. Buradaki hala teleporterımız çalışıyor. Şurada arkadaşlar geniş bir alana biliyorsunuz query çalıştırmıştık. Server'da olduğumuz için ben burada yokken query çalışmış, bitirmiş. Sağ olsun. Muhteşem bir dash stoğu oluşturduk. Şimdi geldik işin zor noktasına arkadaşlar. Beraber bugün Mars'ta ne arayacağız? Dungeon arayacağız. Şimdi şöyle bir haritamıza bakalım. Ben biraz dolaşmışım. Yukarı gitmişim. Şöyle çaprazlamasına gidelim. Bakalım orada bulabilecek miyiz bir dungeon girişi. Şu slime egg'lerden çok var ya. Şu tarafa mı? Aslında bir tane de jetpack yapsak daha hızlı uçarız. Daha güzel olabilir. Şimdi normalde biliyorsunuz önceden araştırıyordum bu dungeon girişlerini. Şu anda hiç vaktim olmadığı için bugün beraber, beraber arayalım arkadaşlar. Eğer düzgün bir dungeon girişi bulursak şuradaki bas, artık burada creeper bas mı vardı? Ne vardı? Mars'ta bir tane daha patron vardı. O patronun da kelleyi alalım. Tier 3 Zamazingos'unu bulmak için. Roketin şeyini bulmak için. Şimdi şöyle haritaya bakıyorum ama hiç delük görünmüyor buralarda. Şöyle maden girişi, dungeon girişi, mağara girişi. Hiç ona benzer bir şey yok valla.
Şu biraz daha açalım bakalım. Şurada böyle ufak tefek girişler var ama hiç dungeon'a benzemiyorlar. Bu arkadaşlar dungeonlar çok sık oluşmuyor anladığım kadarıyla. Yanılmıyorsam 500 blokta bir oluşuyor falan. O yüzden bulması biraz sıkıntı. Ayda 3 tane bulmuştuk. Bir tanesi patlak çıkmıştı. Şöyle bir etrafı tarayarak gidelim. Bakalım ne kadar açıldık. Bayağı açılmışız. Şöyle bir yuvarlak çizsek olur aslında. Bu arada haritadan da bakıyorum. Ve burada dağlar çok büyük arkadaşlar. Dağların büyük olması biraz sıkıntı. Dön bakalım şöyle bir yuvarlak çizelim. Mars düzlükleri biyomun ismi. Mars düzlüklerinde dungeon aramaya devam. Şimdi dediğim gibi tier 3 roket bulacağız. 2 tane de Mars'ın uydusu var. Deimos ve Phobos'tu galiba isimleri. Onlara da gideceğiz arkadaşlar. Oraya da bir eğer dungeon'ı erken bulursak bu bölümde oralara da gitmeyi düşünüyorum. Lakin dungeon girişi falan göremiyorum. Ne kadar kötü. Arkadaş hiç mi yok ya? Aha şurada bir şey var. Aynen. Güzel. Bir tane dungeon girişi görünüyor. Bakalım düzgün bir dungeon mı? Bunu bir işaretleyelim. New Dungeon 1. Sonra işte eğer dandik bir dungeon çıkarsa sıkıntı yaşamayalım. Aynen sandık falan var. Aa güzelmiş la burası. Şunu alırım. Iridium shardları alırım. Nether quartzları da alırım. Bunlar gerekirse knockback makback basmak için. Oha. Direkt creeper çıktı. Şöyle bir onu da keseyim. Dediğim gibi bu yaratıklarda çok oyalanmayacağım. Bas var mı yok mu ona bir bakalım. Pardon. Şöyle bir geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Creeper'lar. Şöyle ileride patlayın. Sağ olun. Örümcek. Örümcek bir git. Seninle işimiz yok. Oo çok creeper var ya. Bitti mi? Dungeon fake çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Creeper'lar kendini patlatıyor ve dungeon'ın sonu burası. Yalnız sağlam gem basmışız kendimize. Bu kadar creeper patlamasına hiçbir şey olmuyor. Ne yazık ki arkadaşlar bu dungeon fake çıktı. Oğlum kır kır. Creeper git. Heh. Bu dungeon fake çıktı. Şuralardan falan yol mu var? Yok. Ya bir git.
Nereye takıldım ben? Buna mı takıldım? Şöyle bir geçeyim arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun. Ne yazık ki arkadaşlar bir dungeon daha bulacağız. Bu dungeon kapalı. İşin kötüsü bir de gece oldu herhalde ha? Aynen. Şimdi şu tarafa doğru gidiyorduk. Fake çıktı dungeon'ımız. Ulan ilk seferine bulsak zaten. Ayda bunlar niye çoğaldılar? Aynen, onu gösteriyor. Güzel. Neyse bir şöyle bir yuvarlak çizmeye daha devam edelim. Bir haritamıza bakalım. Aynen şu taraftan bir yuvarlak çizmeye devam edelim. Şöyle. Az daha yükselelim. Oğlum düzgün dungeon. Neredesin? Şu taraflarda bir delik görebiliyor musunuz? Yok. Bir yandan da arkadaşlar haritaya bakıyorum. Haritada daha belirgin. Ay'a göre daha belirgin görünüyor. Delik olduğu zaman. Şurada bir şey görüyorum. Yok. Kocaman bir dağ çıktı. Şöyle bir dağın etrafını turlayalım. Arkadaş, nerede bu dungeonlar? Biliyorsunuz daha önce de ben bir Space Astronomy serisi çekmiştim. Lakin ki orada da böyle dungeon bulması bayağı sıkıntıydı. Oğlum. Dungeon. Kuzum. Bari Mars köyü falan bulalım. Bir de o kadar yavaş uçuyoruz ki. Çok sıkıntı. Şöyle bir insem. Heh. Şöyle bir hızlan bakalım. Şurada bir şeyler görüyorum. Yok. Buralarda fake. Bu ne abi? Nasıl bir dağ sırasıdır bu? Oy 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 oy. Oy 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 oy. Ne yazık ki buralarda patlak.
Azıcık şöyle dönelim. Azıcık çemberi bir dıştan alalım. Ya bunun pusulası musulası bir şey, hiçbir şey yok mu yani bunu? Her gezegene gittiğimizde bu kadar sıkıntı mı? Keşke bölüm arası bakaydım. Bu kadar zor olacağını bilseydim. Şöyle bir yuvarlak çizeceğim arkadaşlar. Abi boşu boşuna dolaşıyoruz ya. Şuralarda bir şey yok. Lan şuralarda. Şurada bir delik gelir gibi oldum ama dungeon girişi değil. Maden girişi gibi bir şey. Ayda. Şurada yine dev bir dağ. Hiç köy de denk gelmedi ya. Şu ne? O da değil. Abi yüksek yüksek dağlar. Başka hiçbir şey yok. Şurada ne var? Yok. Mars'ta işler zor ya. Vallahi zor. Abi bir tane dungeon bulacağız. Roketimizi yapacağız, gideceğiz. Bu kadar basit. Deşimizi aldık artık. Hadi. Ulan. Dayı bu ne bassızlık ya. Hakikaten ne bassızlık yani. Yok. Yok kardeşim yok. Bir tane dungeon girişi yok. Şöyle biraz alçağa insek.
Evet, Mars'ta hayat var mıymış? Mars'ta hayat yokmuş gördüğünüz gibi. Köy de bulamıyoruz ya. Normalde köyler falan olurdu. Mesela bayağı dıştan mı dönüyoruz biz? Aynen, bayağı bayağı bir dıştan çember çiziyoruz. Şöyle dönelim. Bir de şansımızı teleport olduğumuz yere yakın deneyelim. Abi, önceki bulduğumuz dungeon'dan 2000 birim uzaklaştık şu anda. Yani 2000 blok uzaktayız. Lakin ki bir tane daha dungeon girişi yok. Yok. Şuralarda falan yok. Dungeon girişi yoktur. Yok. Yanımızda yemek var mı? Şunları da at şöyle. Sen bir gel. Oksijenimiz var Allah'tan. Şurada bir kırık gibi bir şey var. De bu hiç dungeon girişi değil. Bunlar maden girişi. Şurada ne var? Yok. Ne yazık ki arkadaşlar. Dungeon bulamıyorum. Şurada bir kırık gibi bir şey var. Yok. İyi, güzel dolaştık. Vallahi güzel dolaştık. Tabii her alanı taramamız imkansız. Yani taradığımız alanda da denk gelmesi zor. Bu büyük sıkıntı olacak bize diğer görevlerde de. Yanılmıyorsam her gezegende bir tane böyle bir dungeon avı olayı olacak. Çok cezlerim. Abi belirti dahi göremiyorum ya. Yani şimdi haritadan falan da bakıyorum. Tamam, yukarıdan uçuyorum ama belirti dahi göremiyorum yani.
Şurada bir kırıklar var. O da dungeon değil. Maden girişi gibi bir şey. Aynen. Zaten şey yaptığımız alana geri geldik. Hada yapacağın işe senin. Abi dungeon dungeon. Yine gündüz oldu. Güzel. Cidden köyde denk gelmiyor yani, acayip bir şekilde. Yanılmıyorsam Mars'ta köylerin de olması lazım. Şu ne? Bak bu dungeon girişi gibi. Aynen. Wow, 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 wow. Umarım fake çıkmaz arkadaşlar. Burayı da bir işaretleyelim. Dungeon 2. Umarım fake çıkmaz. Hadi bakalım. Bu sefer direkt şeyle başladık yalnız. Spawnerlarla başladık. Hayra alamet midir bilemiyorum. Şöyle bir geçtim. Şuradan da bir geçeyim. Hop hop creeper. Pardon, pardon. Bir şey yapmak istemedim, pardon. Oo, burada hiç sandık yok ya. Tamam, patladın. Mutlu musun? Güzel. Buradan bir dönüş var. Şuradan bir dönüş var. Şuradan bir dönüş var. Burası kapalı. Buradan bir dönüş var. Sonu umarım hayra alamet çıkacak. Aha. Güzel. Şunları kıralım. Bunlar bizi arkadan rahatsız etmesin. Zombiler yaptığınız hoş oldu mu? Gelin hadi gelin. Tamam. Ay ay. Al al.
Şu toplardan biraz atayım size. Oğlum öl la öl öl. Heh. Şimdi bura nedir? Oo, Creeper Boss. Abi bunu ne yapacağız? TNT'leri geri mi atacağız sana? Aynen. Aynen. Geleni vur geri. Kaçırdık. Bunları kılıçla vurabiliyoruz mu ya? Aynen. Gerek yok oka. Gönder geri. Gönder geri. Gönder geri. Gönder geri. Şöyle altı at. Heh. Az da altı at. İyi vuralım. Hayda. Böyle de vuramıyoruz. Heh. Gel. Şöyle. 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 Güzel. Tamam, kıstırdık artık. Buradan kaçamaz. Hatta şöyle bu 1.7 olduğu için kılıcı da spamlayabiliriz. Hadi oğlum. Ne oldu sana? Garip bir şey oldun. Tövbe estağfurullah, ne oldun sen ya? Ne yaptı? Küçük creeper'lar attı aşağı. Heh, gitmeye başladı enerjisi tekrar. Gitti. Vallahi bunu da öldürdük arkadaşlar sanki. Oğlum ne çıkacak? Güzel. Anahtarı da bulduk. Gel. Sen de gel ufak. Sen de gel ufaklık. Tamam. Şunu da bir indir. Tamam. Geçmiş olsun size. Şunları bir toplayalım. Şunları bir düzenleyelim. Aynen. Tier 2 Dungeon Key'imizi de aldık. Hoppa. Korkuttun beni la. Aynen. Bunu da Claim Reward diyelim. Şimdi gidelim sandığımızı açalım. Umarım Tier 3 roketimiz çıkar. Bakalım Tier 3 roket de burada, süper. Sen gel, iridiumlar gel. Nedense iridiumları toplayasım var. Whitestone. Alalım. Nük virüs. Yok, gerek yok. Plak, gunpowder, basic turret chuck. Buna da gerek yok. Evet arkadaşlar. Roketimizi de bulduk, tamamladık. Hemen de görev kitabımıza da bakayım. Aynen.
Grapple veriyor. Bunu da tamamladık. Ne istiyor? Kargo şematik. Ayda. Neyse, bu kargo şematiği artık sonra buluruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde şu iki gezegeni ziyaret ederiz. Roketimizi, Tier 3 roketimizi yaparız. Ve yolumuza devam ederiz arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere.